Allah var ya, markette bir sıra var.
Baba bana cips aldın mı?
Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyı da buldum.
Hay yaşa oğlum, biz çıkıp alamıyoruz.
Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkma yasağı başladık, daha eve gelmedi çocuk. Geldim baba geldim.
Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabii denenen ilaçları bazıları dayanıklı.
Tuvalet gene tıkalı, nasıl sıçıyorsunuz birader vallahi. Kadını vicdansız sürtük. Şşş, ver lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey yapsam.
Lan iki gün karantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın.
Dede gel İnek Şaban izleyek ye. Kapalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama. Gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını?
Komutanım uzun dönemler yapıyor. Sen de biliyorsun. Her hafta sonu aynı şey ya.
Tamam kardeşim sen ağlama, hadi yüzünü yıka git arkadaşların yanına.
Çıkmıyor ki. Ne yapacağım ben bunu?
Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak. Hastayım ben geziyor. Şarjınızı kilitleyecek. Mıklıklarım Allah'ım ya.